Haydi bakalım. <clears throat> Yine İsola, İso, İsolar gelmiş, pusmuşlar, kafana vurmuşlar, yalar kahveni vurmuşlar. Ey canlılar demiş ki, neredesiniz bu canlar? Kalbe acıtır mısınız siz? Ama sevmek kolay mı?
Bir dahakine artık.
Sevmek kolay olsaydı hayat gibi sevmek olur muydu?
Dengesizleştiriyorum. Mermileri durduruyorum.
İnan ki sevmek ölüm gibi bir şeydir. Ölüm ise kalp gibi. Ölüm gibi, kalp gibi. Aa, öldük. <laughs> Vursana.
Bir düşman kaldı.
Vursana şunu ya. Bravo.
Beşli bela.
<laughs> Pompalanmış.
Karşılarında beni bulacaklar.
Pompalı geldi şimdi. Pompalı geldi, pompalı geldi. Pompalı aldı, pompalı geldi. O pink'e bak. Arkada şeyler. Arkada şey açık, şey açık video.
Odaklan.
Video yüklüyorum. Videolar var. Nasıl videolar olacak anlamadım. Yüklüyoruz bir şekilde.
Orada.
<clears throat> Ya yavşak. Neden çıkacak?
Hedef siper oluşturuyorum.
İş kafada bitiyor.
Yavşak. Hop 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 hop.
Hedefi zayıflatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nerede bu yavşak?
Dolduruyorum.
Yavşak nerede?
Spike yerleştirildi.
Yavşak gitmiş. Yavşak.
Zayıflatıyorum.
Ultim hazır. Oo, size lazım.
Dolduruyorum. Bu yarının son turu. Gördünüz.
Ne zaman inecek bu ya? Ha? İnmeyecek herhalde. Ya yeter be. Sokacağım şimdi bıçağına. İt oğlu it. Salak ya. Köpeğe bak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Köpeğe bak ya. Köpeğe bak. Köpek. Orada mı? Köpekler.
Mermileri durduruyorum.
Ananı ya, burada adam varmış gerçekten ya. Beklemiyordum yavşak.
Bir düşman kaldı.
Beklemiyordum iti ya. Kaçıyor kaçıyor arkadan. Ha kaçmıyor. Oo.
Ölsem de durmam.
Bravo. Bravo bravo bravo. Video üçüncü dakika, o video bitecek.
Taraf değiştiriliyor.
Bunu kaybedek de bari de
Son sayı.
Hadi bitiriyorum.
biraz da uzun olursa keseceğim vesaire yapacağım. Kısa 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 oluyor yani.
Yani bu videonun hepsi stoktur. Geldikten sonra videosunu çekeceğim. Yine videolar çekeceğim. Öyle hayat böyle. Hayat ateş mi yapmışlar ki? Ee,
Mermileri durduruyorum.
Ultim bakın şimdi.
yapmışım. Yapmış. Ben bunu sarkı kurarım geçerim otururum bu evinde vermez gibi.
Spike kuruldu.
Al sana Spike'ı kurdum hadi. Gelin de alın beni. Hadi kazanın gelin de vurun bakalım beni vurabilecek misiniz? Siz kendiniz ne sanıyorsunuz köpekler? No, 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 no.
Dengesizleştiriyorum.
Dengizle. Aa, onlar gelene kadar Spike patlayacak zaten. Spike patlayacak. Bak pat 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 pata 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 pata.
Odaklanıyorum.
Bak bitti maç, kazandık.
Dengesizleştiriyorum.
Saldıranlar kazandı.
Ya işte öyle kazandık maçı.